Herkese merhaba. Bu videomuzda basit bir şekilde WhatsApp parmak izi kilidi nasıl kaldırılır sorusuna kısa cevap vereceğim. Eğer WhatsApp parmak izi kilidini unuttuysanız veya hatırlamıyorsanız Ayarlar sekmesinden parmak izi kilidini hemen kaldırabilirsiniz. Bunun için ilk olarak Ayarlar sekmesine gidiyoruz ve ayarları açıyoruz. Buradan Şifreler ve Güvenlik yazan seçeneği seçiyoruz. Gelen pencereden parmak izi kilit açma seçeneğini seçiyoruz. Ardından telefon kilit desenimizi çiziyoruz. Karşımıza gelen pencereden parmak izi tanımlı seçeneğimizi seçiyoruz ve buradan parmak izini kaldır diyoruz. İşlemimiz tamam. WhatsApp uygulamasını parmak izi olmadan kullanmaya başlayabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.